Sokağa çıkmak istiyorum.
Oğlum çıkamazsın. Virüs var, o yüzden izin veremem.
Çıkarım. Ya çıkarım ya.
Hayır, çıkamazsın.
Ya çıkarım.
Çıkamazsın.
Çıkarım.
Mecburen seni böyle kafese kapatmak zorunda kaldım.
Ya.
Üzgünüm. Çıkamazsın.
Ya.
Çıkamazsın. İzin vermiyorum. Bir süre böyle evde kalacağız maalesef.
Sokağa çıkmak istiyorum.
Çıkamazsın, izin veremem.
Ya çıkarım.
Çıkamazsın. Bir süre böyle hapis kalmak zorundasın.
Ya hayır.
Üzgünüm. Ne yapsam acaba, ne yapsam?
Hayır.
Al biraz kitap oku.
Hayır.
Kitap oku. Oku. <laughs> Kitabını oku hadi. Ödev yap biraz. Hadi oğlum. Biraz evde vakit geçirmemiz lazım. Tamam mı?
Hayır.
Çıkamazsın, üzgünüm.
Ya çıkacağım ya.
Hayır, burada kalmak zorundasın.
Çıkacağım, bana ne, bana ne?
O zaman ne yapsam acaba? Al sana abur cubur vereyim. Heh, olur mu?
Hayır.
Olmaz mı? Bunu vereyim.
Hayır.
Bu da mı olmaz? Bunu da vereyim. Ha? O da mı olmaz? Ama oğlum çıkamazsın, üzgünüm. O zaman sana sakız vereyim bak. Ha?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Ama durmak zorundasın burada.
Çıkacağım.
Çıkamazsın. O zaman son çare olarak ne veriyorum sana? Ne versem, ne versem? Bunu vereyim bari. Ha?
Tamam.
Tamam mı? Nihayet ikna ettim. Hadi bakalım biraz kafeste bekle böyle. Üzgünüm. <laughs>